Devam edelim. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
Hayırlı yayınlar hocam, sizleri severek izliyoruz. Hocam gördüğüm bir rüyayı size anlatmak istiyorum hocam.
Hayır olsun.
Ben Bitlis'te oturuyorum. Bitlis'in köylerinde hocam, Budaklı köyünde. Hocam bir gün dağda yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. O taşları, o engebeli yolları aşana kadar hocam öldüm yorgunluktan. Az gittim, gittim, gittim. O kadar yorulmuşum hocam. Bir duvarın dibine çökmüşüm, yetişmişim. Bir düzlük bir alanda bir duvarın dibine oturmuşum. Dediler ki sen niye geldin buraya? Dedim ki valla burada bir türbe varmış, ziyarete gelmişim. Dediler ki valla bu türbeyi hiç kimse bu duvardan geçemez, bu türbeyi ziyaret edemez. Ben de öyle üzülmüşüm hocam, dedim o kadar yol gelmişim, nasıl ben bu duvarı aşamam, o ziyareti yapamam. Dediler göremezsin çünkü burası peygamberimizin mezarı, türbesi, sen nasıl geçersin? Hiç kimseyi bırakmıyorlar, seni mi geçirecekler? Ben de üzüntüden hocam oturmuşum duvarın dibinde, öyle yorgunum, öyle yorgunum.
Allah Allah.
Bir baktım sakallı bir muhterem zat gelmiş yanıma oturmuş, kızım dedi. Seni ben bu duvardan geçireceğim, göstereceğim sana o peygamberimizin mezarını. Dedim ki Allah razı olsun senden hocam. O kadar sevindim ki hocam bir baktım dedi hiç kimseyi bu duvardan geçiremezler. Tek seni geçireceğim. Hocam bir baktım bir kuş gibi uçmuşum. Duvarın diğer tarafına geçmişiz hocam. Sakallı zatla birlikte oturmuşum hocam. Peygamberimizin mezarına Kur'an-ı Kerim okuyorum. Öyle güzel okuyorum Kur'an-ı Kerim, öyle güzel okuyordum. Hocam dedim ya Rabbim dedim ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum. Ben nasıl burada okuyorum? O sakallı zatımız, Efendimiz dedi ki sen kızım çok güzel Kur'an okuyorsun. Dedim valla ben bilmiyordum, burada okumayı öğrenmiştim. Hocam bir baktım öyle güzel bir koku geliyor, öyle güzel bir koku geliyor.
Allah Allah.
Her yeri sarmış mis ki enver kokusu geliyor. Ben de dedim ya Rabbim dedim öyle güzel bir koku, nasıl böyle güzel bir koku olur? Dedi ki peygamberimizin mezarına gelen bu miski enver kokusunu koklar da her yerde böyle güzel kokuyor hocam. O kadar sevindim hocam, o kadar sevindim dedim Allah'ım sana şükürler olsun peygamberimizin türbesini görmeyi nasip ettin hocam. Bir uyandım bakıyorum evimin her yerinde böyle mis enver kokusu geliyor hocam.
Allah Allah.
Acaba nedir hocam, anlamını öğrenmek istiyorum.
Allah Allah. Hayır olsun diyelim. Rüyada Peygamber Efendimizin kabri şerifinde Kur'an okuyordum. Okumayı bilmediğim halde okuyordum. Çok da güzel koku geliyordu diyor. Rüyadan uyandım, uykudan uyandım ama hala evin içerisinde o kokuyu hissediyordum dedi. Nasıl yorumlamak icap eder?
Efendim çok, çok güzel, çok güzel rüya. Rüyasında beni gören doğru görmüştür. Şeytan benim suretime giremez.
Giremez.
Yani o koku filan gerçektir. Muhsin Bey, bir ara ben hacda 32 tane hoca hanım benim maiyetimdeydi. Hoca hanımlar, gelin sizi Uhud'a götüreyim dedim. Uhud'da o sevgili peygamberimizin gizlendiği iki kayanın yarığı var.
Hı hı.
Hoca hanımların hepsi benden genç. Ben oraya çıkamadım. Orada taşlar, kayalar var. Hoca hanımlar, ben sizi burada bekliyorum. Hadi siz oraya varın gelin dedim. Geldiler. Aman o kadar mutlular, o kadar mutlu. Hocam, eğer buraya gitmeseydik eksik olurdu. Yani nefis bir koku hocam, nefis bir koku. Allah Allah. Oraya birileri tarafından dökülmüş değil ya. Aslında oranın yetkilileri oraya pek bırakılmasını, insanların gitmesini istemiyorlar. Ama buna rağmen eğer müsaitse götürürüm hoca hanımları diye vardım. <laughs> Kimse de yok. Hadi oraya gidin gelin dedim. Ben bekledim. Orada tekrar buluştuk, geldik. Evet efendim.
Hocam peki size soracağım. Siz de defalarca hac yaptınız, görevli olarak da bulundunuz, Umre'ye gittiniz, son dönemlerde birlikte de nasip oldu, siz rehberimiz oldunuz.
Doğru.
Sizin buna benzer şahit olduğunuz olay var mı? Bizzat sizin şahit olduğunuz, yani hissettiğiniz olaylar var mı? Manevi olarak hissettiğiniz, koku olabilir, başka bir şey olabilir. Kabe'de olur, Mekke'de olur, Medine'de olur.
Şu anda sorunuza cevap aklıma gelmedi de Muhsin Bey gelin, Peygamber Efendimizin malum fotoğrafı yok.
Hı hı.
Ya neyi var? Hilye-i Şerif.
Hilye-i Şerif var.
Hilye-i Şerif. Hazreti Ali Efendimiz Peygamberimizin şemailini tasvir eden sözler söylemiştir.
Evet.
Ve onu da milletimiz iş yerlerinde, evlerinde asılı bulundurmuşlardır. Yani fotoğrafı yok Peygamberimizin.
Yazılı olarak, evet.
Ama ne var? Peygamberimizin ahlakını, simasını anlatan Hazreti Ali Efendimizin söylediği sözler var. Hakani beytinin, bakın divanının 162. Beytinde diyor ki, olduğu hanede fakru, gamu, bim olmaya, girmeye şeytanu racim. Onun olduğu yere fakirlik, keder, korku olmaya, şeytanı racim de oraya girmeye. Hakani divanının 162.
Böyle diyor.
beytinde.
Evlerde bulunmasında fayda var. İş yerlerinde.
Evlerde bulunan o efendim Hilye-i Şerif'in Hazreti Ali Efendimizin söylediğinin tercümesini söylüyorum şimdi size.
Buyurun.
Peygamber Efendimiz ne aşırı derecede uzun ne de iç içe girmişçesine kısa idi. O bulunduğu topluluğun orta boylusu idi. Saçları ne kıvırcık ne de dümdüzdü. Hafifçe dalgalı idi. Tombul yüzlü ve yumru yanaklı değildi. Yüzünde hafif bir değirmelik vardı. Mübarek yüzlerinin rengi kırmızıya çalar şekilde beyaz, gözleri siyah, kirpikleri sık ve uzun, kemiklerinin eklem yerleri ile omuz başları iri yapılı idi. Vücudu tüysüz olup göğsünden göbeğine doğru inen ince bir tüy şeridi vardı.
Allah Allah.
El ve ayak parmakları kalınca idi. Yürürken meyilli ve engebeli bir yerde yürürcesine ayaklarını sertçe kaldırırlar, sürümezler ve adımlarını genişçe atarlardı. Bir kimseye baktıkları zaman yalnızca başlarını çevirerek değil, bütün vücutları ile o tarafa yönelirlerdi. Sırtında kürek kemikleri arasında nübüvvet mührü vardı. Bu onun peygamberler zincirinin son halkası oluşunun nişanesi idi. O insanların en cömert gönüllüsü, en doğru sözlüsü, en yumuşak tabiatlısı ve en arkadaş canlısı idi. Kendilerini ansızın görenler onun heybeti karşısında sarsıntı geçirirler. Fakat üstün vasıflarını bilerek sohbetinde bulunanlar ise onu her şeyden çok severlerdi. Onun üstünlüklerini ve güzelliklerini tanıtmaya çalışan kimse, ben gerek ondan önce gerek ondan sonra onun gibi birisini görmedim demek suretiyle onu tanıtma hususundaki aczini ve yetersizliğini itiraf ederdi. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.